Düğmelerini kapat ışıkların. Düğmelerini kapat ışıkların.
Rüzgar gibi.
Gelir.
Ha böyle şu şekil. Vardı geldi tamam. O kadar.
Siz ettiniz.
Evet, oturuyordum ben, televizyona bakıyordum.
Evden zor kaçtı. 2 aydır oluyor.
Depremlerden sonra böyle bir deprem bekliyor muydunuz?
2 aydır. 2 aydır. 2 aydır. 2 aydır ama bu çok sağlı fena oldu. 7'ye 20 kala.
Bu şeyden kaynaklanıyor.
20-25 kala oldu.
Şu termal santrallara delikler var ya, deliklerden kaynaklanıyor bu şu aşağıya boşluk
Boşluk var.
Şu yeni bir deliğe geçtiler arkadaş.
fay hattına girmişler.
O zamandan beri sürekli sallantı halindeyiz.
Fay hattına girmişler, fay hattı falan patlamış.